Şey, e, dinliyoruz.
Buyurun, evet Ali. Evet.
Şimdi <clears throat> bir izleyicimiz diyor ki ya Ali Tarakçı, azınlığın meselesini toplum gibi niye anlatıyorsun? Biz geçen hafta Vidin'le Cuma akşamı program yapınca türkülerdeki müstehcenliği işledik. Bu perperişan e, Matis'in şarkısı üzerinden bir erkeğe yazdığı, erkek sevgilisine yazdığı şarkıyı daha sonra e, şey hakkında dava açılınca kuşu özgürlük yaptı. <laughs> Sevgilisine değil bir kadına yazdığını, herkesin istediği yere çekilebileceğini yazdı. Ama kuşun ne olduğunu biz biliyoruz, toplumda nasıl kullanıldığını. Yani şimdi, yani şey anlamında söylüyorum bunu, müstehcenlik <laughs> anlamında kuş ne anlama gidiyor herkes biliyor. Bak şimdi televizyonlar ahlakımızı bozuyor. Sabah programları ahlakımızı bozuyor. Netflix ahlakımızı bozuyor. Ee, söyle e, işte kimi programlar bozuyor. Şimdi ulan nasıl, nasıl bir ahlakımız var ki bizim? Yani bir televizyon filmi seyredince küt diye bozulmaya hazır. Netflix izleyince herkes ibne ve eşcinsel olacak. Bilmem ne olunca herkes bilmem orospu olacak. Ya bu nasıl bir şey abi? Bak ben bir şey türkülerden örnek vereceğim. Şimdi toplumun azınlığı mı çoğunluğu olduğunu herkes karar versin arkadaş. Geçen hafta işlemiştik. Yaklaşık şu anda yedi bin izleyicimiz var canlı yayında. Onlara da dinlesinler.
Tamam, Konyalı'dan başla yani.
Sıra sıra, sıra sıra karpuzlar, karpuz memeli kızlar, memesinden ısırdım altın dişlerim sızlar.
Konyalı'dan başla.
Koyundaki memeler turunç olmuş kokuyor. Kabak pişti tuz ister, anne gönlüm kız ister. Kız olmazsa dul olsun, şeftalisi bol olsun. Anasını ormana ormana, kızını yorgana yorgana, büyük kızını istemem küçüğünü ver bana. Kabayı çektim kından, gel yakından yakından, koynundaki gül memenin ben gelirim hakkından. Kız göğsüne taktığın ampullerin volti kaç, sigortadan eminim ben, ben hiç durma cereyanı aç. Tomurcuk nane
Ali abi bu türküleri biliyoruz ya, Türkler biliniyor. Gerek yok şey yapmana yani biliniyor ya, anladık.
var ama var var bir şey anlatacağım ya lütfen. Şey yapma e, Ferit, kesme. Yani ya bu türkülerle toplum halay çekiyor. Düğünlerde en muhafazakarından en şeyine kadar çifte telli oynuyor. Masanın üzerinde oynuyor. Evinde dinliyor. Ailesiyle dinliyor. Arabasında dinliyor. Ya şimdi bak bir, bir iki daha türkü anlatayım da herkes de hayrete düş- yani er, biliyordur da. Bağa girdim, bağ budanmış, bağ bülbül dadanmış. Çok ünlü bir türküdür bu. on beş yaşında da Nazife Hanım kimlere aldanmış? Çıktım Şarköy'ün yoluna, sıra sıra zeytinler, on beşinde de Nazife Hanım'a hanıma yazık ettiler. O tepeden bu tepeye oyun olur mu? on beş yaşında Nazife de hanıma doyum olur mu? Abi on beş yaşında Nazife'ye doyum olur mu? Ya türkü bu ya. İnsanlar oynuyorlar, oynuyorlar. Çifte telli oynuyorlar bu türkülerle. Hani diyorsunuz ya toplumun ahlakı. Ya on beş yaşındaki Nazife Hanım'a, yani bir kız çocuğuna doyum olarak doyum olur mu diye türkü yakan bir toplumdan söz ediyoruz Ferit. Ya şimdi hani be, benim anlatmak
Ali Bey, o dönem on beş yaşında evlenen insanların anneleri babaları da var. Yani daha eski dönemlerde insanlar çocuk kavramı, hani çocuk kavramı öyle değildi.
canımın içi, canımın içi,
Daha eskilerde çocuk kavramına bugün bakılmıyor.
canımın içi, bu, bu köy top, köy, ama ama şunu söyleyeyim, bu köy toplumla, köy toplumları ile ilgili ama biz yirmi birinci yüzyıldayız kardeşim.
Bugün bakıldığı gibi bakılmıyor.
Yani demin dedin ki Türkiye'de,
Bu da yirmi birinci yüzyılın şarkısı değil yalnız. Onu da söyleyeyim. Ya bu mesela o, evet.
ama ben de sana bir şey söyleyebilirim. Diyorum ki bu ya analarımızın babalarımızın şarkıları bunlar kardeşim. Biz onların çocuklarıyız.
Dedelerimizin.
Mesela tüm izleyicilerimize sorsam, sana da sorsam Erkan Türk'ten ve Ferit Atay. Evde bir çocuk var. Diyelim ki üç tane çocuk var. Babası da memur. Ama ev, memurun aldığı maaşta atıyorum elli bin lira, yüz bin lira olsun. Ulan eve giren para bir milyon lira. O çocuk ne diye biliyor? iki milyon lira, üç milyon lira. Ne babasının ne al... Geçen izledik, babam rüşvet alıyordu diye hatırlıyorsunuz değil mi? Yani bir iktidar. Ya şunu anlatıyorum. Ya ben içinden geldiğimiz toplumu tanımadan, içinden geldiğimiz toplumu bilmeden konuştuğumuz şeylerin ya da e, ayaklarımızın yere basmadığını düşünüyorum. Bizim toplumumuzu bilirse, kimileri diyor ki ya Karadeniz'de yok, şeyde var söyle. E, Doğu'da var. Hayır kardeşim, her yerde var. Trakya'sında da var, Karadeniz'inde de var, Orta Anadolu'sunda da var, Güneydoğu'sunda da var, Ege'de de var, Akdeniz'de de var. Ya yapmayın böyle bir şey. Bu coğrafya, böyle bir coğrafyadayız biz. Ya İran'da devlet genel ev işletiyor Erkan Türk'ten.
Evet, işletiyor. Mute nikahı da var İran'da.
Nasıl işletiyor?
Mute nikahı var İran'da.
Yani mutanik. Bizde de var.
E yapıyor, iktidar yapıyor.
Bizde de var.
Ya evet, yapıyorlar. Ya bu şu yani
Yani bir gecelik, bir gecelik ilişkiler için, bir gecelik ilişki muta nikahı kıyınca o artık öbürü orospu olmuyor, öbürü de bilmem ne olmuyor. Ya böyle bir dünya var mı arkadaş ya? Bu kadar ya.
Sevgili Ali Bey.
Erkan Türk'ten ekleyeceğim. Türküleri daha devam edeceğim. Ne türküler var babacığım, ne türküler var yani.
Biliyoruz abi, biliyoruz.
Elbette, elbette
Kınından çekilmemiş ne türküler.
Elbette türküler var. Şimdi yalnız mesele o değil. Ben meseleyi oradan ele almak istemiyorum. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri bu konularda özgürlükçü bir ülkedir. Doğru mu? Doğru. Yalnız Amerika Birleşik Devletleri hukuk, polis konusunda katı bir ülkedir. Keza aynı uygulamaları Avrupa'da da görebilirsiniz. Serbestiyet vardır ama kurallar da katıdır. Şimdi bu toplumda bu serbestiyeti verip bu kurallar bu kadar esnek olunca cılkı çıkıyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde bu her şeyi görürsünüz. Her türlü diziyi görürsünüz. Hepsi serbesttir.
Ama ve lakin buradaki uygulamalar, suça karşı bakış açıları, suç toplumunun ortadan kaldırmak için ki sertlik, polis müdahalesi, hukuk kuralları Avrupa'da keza öyle serttir, katidir ve özellikle de orada o kadar insanlar dikkat eder ki polisle muhatap olurken, yargıyla muhatap olurken e, mükemmel bir sistem oturmuş. E sen şimdi bu toplumda böyle hem sistem yok hem de bunları boca ettin dediğin zaman olmuyor. Onu demeye çalışıyorum yani. İkisi bir arada gitmiyor yani. Çünkü bir iki tarafta da bir eksik var. Yani tartışmanın odağı, ya bir de tartışmanın odağı bence cinsellik değil. Tartışmanın odağı o değil. Ben öyle görmüyorum. Ben az önce mesela Adana dizisinden bahsettim. Kumardan bahsettim. Özendirilmesinden bahsettim. Mevzu o değil sadece. Mevzu bu Kurtlar Vadisi'nden bahsettim. Bakın Kurtlar Vadisi'nden bahsederken cinsellikle ilgili bir şey konuşmuyoruz. Ne dedim? Aksakallılar var zannedilerek böyle bir şey üzerinden yıllarca anlatamadık. Sıkıntı şu. İşte toplumun eğitimi iyi hale getirilmezse temelden adam ona inanıyor. Yani aya yol döşeyeceğiz dese bile inanıyor. O sık.
Şimdi burada, e, burada şöyle yapalım. Bu konu tabii bu akşam konumuz değil ama tabii sosyolojik gerçeklerimizi de zaman zaman
Evet. Evet.
Ferit, Ferit, bak geçen gün e, iktidar medyasının çok önemli bir gazetecisi, genel yayın yönetmeni, bak gazeteyi yöneten, internet sitesini yöneten isimle konuştu.
konuşmamız gerekiyor. Evet abi.
Dedi ki abi haberler okunmuyor. Ne okunuyor biliyor musun dedi. Ya magazin haberleri okunuyor dedi. Ya bizim bizim şeyimiz bile, bak muhafazakar bir, bizim okuyucumuz bile magazin okuyor ya dedi. Biz bir analiz yaptık, en çok magazini tıklamışlar dedi ya. Bunun daha ötesi ötesi yok. Ve şey analizi yaptık.
Ama çok doğal.
En muhafazakar ilçelere ve illere baktık dedi. Ya oralarda magazin haberlerinin tıklanması en yüksek dedi.
Evet. Öyle.
Şimdi bana adam diyor ki Epstein davası. Kardeşim ben bizim toplumdayız. Sen ben Amerika'yı konuşursan sanki bizden daha rezilleri ayrı bir şey. Ama bizde Epstein yok zannediyorlar insanlar. Bizde de Epstein var be. Adnan Oktar'ı ne zannediyorsunuz siz? Silivri'deki cennet evlerinden haberiniz yok. Olanlara eyvallah, olmayanlar için söyleyeyim. Aynı Epstein adası gibi bilen var mı? Hangi siyasiler gitmiş, hangi siyasiler dadanmış, hangi siyasilerin kasetleri çekilmiş oralarda? Kimler oraya misafir edilmiş? Bir, bir tarihsel olarak araştırsınlar görecek. Saysam size isimleri herkes gözlerini fal taşı gibi açar.
Ya şu Mehmet Akif Ersoy hakkındaki iddialar bile aslında bir ufak bir Epstein gibi yani hakikaten neler neler var. Türkiye'de daha bilmediğimiz belki neler neler var sevgili seyirciler.
Ya Mehmet Akif'e de her şeyi yüklemeyelim adama.
Maalesef bu.
<laughs> Yani Epstein'i de ona yüklersek yanlış Hayır, o yanlış anlaşılır ya.
Yok yok hayır, ama iddia dedim abi. Doğru, haklısın. Yani iddia, yani o, o ortaya atılan olaylar.
Epstein fazla oldu yani. O yüzden söylüyorum.
Yok, yok, hayır, doğru, doğru.
Aşırı oldu Epstein.
Doğru, doğru aşırı oldu. Ben şey, e, Epstein biraz da tabii ağır bir şey ama hani o bazı ayin, mayin falan görüntüler, iddialar dedim yani.
Evet. <unintelligible> Ha tamam, o ayrı, onu zevk için yapmıyor ama <unintelligible> tabii ki adam yani.
Eğer, eğer, eğer gerçekse, yoksa o şahsı için, şahsı için demedim onu tabii. Genel olarak böyle o iddialar, bunu yapanlar varsa, he, yapanlar varsa, e, gerçekten, e, Türkiye'de bambaşka olaylar olduğu ortaya çıkıyor.
Hani yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum o yüzden yani.
Bu sosyolojik gerçekliğimiz ve toplumun hani eğitim düzeyi ya da demin Erkan'ın da bahsettiği gibi, e, özgürlükler nedir, neye karışması gerekir otoritenin ya da eğitim nasıl verilir topluma? Bunlar aslında yıllardan beri tartışılan konular sevgili seyirciler. Yani yeni, şu an, yani şu an Türkiye'deki bu yeni çıkan işte, e, şarkıcılar, rapçiler ya da işte, e, zamandaki türküler olsun. Aklıma şu geldi. Artık bu konuyu şöyle kapatacağım. Siz karar verin. Siz karar verin. Çünkü Erkan Türk'ten başka bir yerden baktı. Ali abi başka bir yerden baktı. Aklıma şu geldi. E, ben daha dünyada yokum. E, belki yaşı büyükler varsa onlar chatte yazsınlar. E, belki Ali abi daha iyi hatırlar bu konuyu. E, zamanında böyle askeri vesayetin daha toplum üzerinde baskılı olduğu dönemlerde bir müzik türü ortaya çıkıyor. Ya bugünün, bugünün rap'i gibi.
Evet.
O müzik türü ne?
Aynen.
Arabesk.
Evet.
Arabesk şarkıcılar çıkıyor ve bunlar genelde böyle acı ve böyle bazı işte Ali abinin demin saydığı gibi işte öyle bir bazı tuhaf tuhaf böyle işte cinsellik falan üzerine böyle türküler falan yazıyorlar bunlar. Ve acı unsuru, toplumda olumsuzluk yaratan bazı işte, e, olayları, e, konuşuyorlar diye o zamanın böyle işte hani daha hani işte askeri vesaire kafası, ya bunlar adam değil, bu şarkılar böyle olmaz, toplum yanlış yere gidiyor deyip de müdahale etmeye kalkmışlar ki bazı, e, sanatçılar, bu işte sanırım İbo'lar, e, Müslümlerin bazılarının da galiba, e, bunlar hakkında gözaltı falan yapılıyor o zamanlarda. Yani bravo abi.
T R T'de yasaklandılar onların hepsi.
E, T R T'de, T R T'de yasak geliyor ama sonra tepki geliyor. Ya bu antidemokratik bir şey. Halk ne istiyorsa onu yapsın diyorlar. Ama arabeskle beraber toplumun geldiği yeri de artık siz düşünün. Yani ben de kararsız kaldım ama bu konuyu attım ortaya. Yani bir yandan doğru.
Yani şöyle, adam jiletliyor kendini şeyde, konserde.
Evet.
Yani çok vardı jiletleyenler bildiğiniz gibi. Şöyle bir şey, her toplumda bir alt kültür vardır. Ve ama alt kültürü yaygınlaştırıp eğer siz alt kültürü egemen kültür hale getirirseniz bu toplumun ifsad olmasına, daha da bozulmasına sebep olur. Ayrıca de kimsenin özel hayatı bizi ilgilendirmez. Yani her zaman burada durmak lazım. Dört duvar arasında yapılan, yani bir hanımefendi gitmiş yüz kişiyle birlikte olmuş. Ferit Bey sizi ilgilendirir mi? Hanımefendinin namusu sizi ilgilendirir mi? Yani ilgilendirmez değil mi? Beni de ilgilendirmez. Ama hanımefendi kalkıp televizyonda gururla ben yüz kişiyle birlikte oldum. Çok güzel oldu. Tek tek sayıyorum. Bunların hepsi şudur budur derse sizi de ilgilendirir, beni de ilgilendirir. Kendisi bizzat açıklamıştır ve televizyondan bunu söylediği için ben de şunu söyleme hakkına sahibim. Bana bunu ilişkini niye söylüyorsun?
Niye propagandasını yap?
Ne gereği?
Niye propagandasını yapıyorsun?
Niye propagandasını yapıyorsun kardeşim? Yoksa ben Ali Bey'in sevgilisi var. Sevgilileri var. Ferit Bey'in var. Ben bilmiyorum Ali Bey'in var mı yok mu? Ferit Bey'in var mı yok mu? Veya benim var mı yok mu? İnsanlar bilmek zorunda değil.
Ona bakarsanız bir şey daha söyleyeyim.
Veya be
Pa-, çok pardon abi. Ona bakarsanız Netflix diye bir şey var ya. Bakın Cem Yılmaz'ın bile yılbaşı skeçinde bu konu etmişti.
Evet.
Ya şimdi doğru mu değil mi? Adamların bir hani, e, ne derler ona? İşte transseksüel ya da şey mi böyle hani, e, lezbiyen, gay.
Tamam var, evet.
Heh, böyle bir şeye, böyle bir özendiricilik.
Evet.
Cem Yılmaz da espri yaptı. Ulan senin içinde varsa abi olursun, anladın mı? <laughs> Yani diziyle ne alakası var diye <laughs> espri yaptı.
Evet.
Yani laf dokundurdu. Ama işte bundan Netflix'ten de etkilenen birileri olur mu mesela? Hep bunlar soru işaretleri, tartışılıyor. Yani arabesk gibi zamanında işte onu diyorum.
Ya, evet, tartış ayrıca de olup olmaması da bizi ilgilendirmez ki. Niye? Yani adam öyleyse biz sizi alakadar etmez ki özel hayatı. Ali Bey'i alakadar eder, eder mi? Ferit Bey'i alakadar eder mi? Beni de alakadar etmez. Hiç kimseyi alakadar etmez. Ya önemli olan burada yani kadın lezbiyen. Ee, niye lezbiyenliğini açıklamıyorsun? Niye gizliyorsun? Biz şimdi kalkıp ahlak polisliği yapıp falanca sanatçı lezbiyenmiş, lezbiyenliğini gizlemiş. Aa, lezbiyen olduğunu niye gizlemiş toplumdan diyebilir miyiz? Ali Bey diyebilir mi? Ferit Bey diyebilir mi?
Ya öyle, öyle, öyle bir hak yok tabii ki. Onun kişisel
Peki kadın bunu gizlediyse gizledin iki yüzlüsün deme hakkımız var mı? Yatak odasını kadın orada açmak zorunda mı size? Dolayısıyla bizi alakadar etmez ama bir kişi bunu açıp ifşa edip işte ben lezbiyenliği yapıyorum, budur, şudur, budur dediği zaman o zaman dersin ki kardeşim benimle yatak odanı niye paylaşıyorsun?
Doğru.
Benim durduğum yer burasıdır.
Evet doğru, haklısın abi ya. Zorla benim önüme, beni, zorla benim önüme bunu koyuyorsan mesela atıyorum bak bakın ya konu konuyu açıyor.
Benim durduğum yer burası.
T R T mesela hepimizin değil mi kanalı? Ya şu anda T R T, bu arada T R T diye bir kanal olsun mu olmasın mı o, o ayrı bir tartışma konusu ama sonuçta var değil mi? Bizim vergilerimizle, e, ayakta duran, e, bir kanal. Mesela atıyorum orada kılıçlı sahnelerin, kafa kesme sahnelerinin, e, kan sahnelerinin izlemek istemiyorum diyenler var mı yok mu şu an chatte yazın. Mesela atıyorum ya da atıyorum işte daha, e, taraf siyasi haberler, devamlı işte hükümete yakın şeyler. Geçen gün anlattım. E, yılbaşı akşamında bile T R T Haber'de, e, bütün yılbaşı günü, e, Bilal Erdoğan'ın haberlerini izledim ya ben. E, taktım koya baktım. Şimdi bu, bu, bu normal mi değil. Demek ki yayıncılık, şimdi Erkan Türk'ten anlıyorum bak şöyle anlıyorum. Yani bir şeyi ya birisi açık giyinebilir, kimseyi ilgilendirmez. Ama birisi çıplak, çıplak sokağa çıkıp da senin önünde durursa böyle ya kardeşim git dersin ya ne yapıyorsun anladın mı yani?
Evet.
Hani, yani defol git dersin anladın mı?
Aynen öyle dersin yani.
Yani nedir ya bu hani bana sen bunu gösteremezsin ya. Ya sen ne yapıyorsan yap bana ne ama önüme çıkma diye.
Tabii.
Evet bu, bu örnek böyle oldu biraz bunu çizelim ama tabii
Yani kalkıp yani şöyle ben asla bir ahlak polisliği yapacak bir adam değilim. Beni alakadar etmiyor. Yani bunun peşinde de koşmam. Yani zaten çirkin de bulurum. Bir insanın özel hayatının araştırılması, ahlak bekçiliği, yani modern toplumlarda hele madem modern, Ama gözümün içine hiçbir şey, hiç kimse hayatını bir yerde, cam şeffaf bir yerde göz, bir medyaya sokmaya mecbur değil. Yani kalkıp göstermeye mecbur.
İşte to-, toplumun, e, harikasın abi. İşte toplumun içinde bulunduğu şu anki çürümüşlükle aslında, çürümüşlük de aslında yıllardan beri sinsi bir şekilde adım adım, adım adım, adım adım da işlenmiştir. Ama Ali abiyi de şöyle, Ali abiye de şöyle hak vereyim. Yani iki yorumcu da bugün çok güzel güzel konuşuyor. Ali abi şu, ya Ferit diyor kardeşim sen toplumun realitesini göremiyor musun ya? Ya toplumda da sorun var. Evet var, doğru. O, o da doğru.
Var, doğru.
Yani, yani zaten orada, orada sorunlar var.
Ya Ferit, Ferit, Ferit.
Heh.
Eskiden L G B T'liler ekrana çıkamazmış. Ya Zeki Müren'i babam mı çıkarıyordu televizyona? Bülent Ersoy'u amcam mı çıkarıyordu benim televizyona?
Abi, bunun sonu yok abi.
E tamam, Bülent Ersoy'la arası iyi zaten.
Her şey
Yani problem yok.
Bülent Ersoy'u sarayda ben mi kabul ediyorum en ön masada, protokol masasında? Yapma yani.
Bir de
Onlar abi onlar Türk sanat müziği, müziği icra ediyordu.
Onun için
Diğerleri arabesk yapıyordu. Başka şeyler diye belki cevap verilebilir ona yani. Onlar daha kaliteliydi yani.
beni Zeki Müren'in tercihleri de e, şey gibi Erkan Türk, Bülent Ersoy'un tercihleri de ilgilendirmiyor ama ne konuştuğumuzu da bilelim, onu söylemek istiyorum yani. T R T'de ya olmazdı.
evet, ilgilendirmiyor. Zaten onlar tercihleriyle veya durum, o durumları dolayısıyla ünlü olmadılar ki.
Bülent Ersoy.
Sesleri dolayısıyla onlar zaten e, bir şeydi. Yani Bülent Ersoy,
Bu arada son kez, e, ş-, şunu da söyleyeyim sevgili seyirciler. Bu arada bu müzikler var ya. Bak Türk sanat müziği ayrılır da bu arabesk denilen müziklere de şu an, şu anki rapçiler falan da öyle. Maalesef ki maalesef biz bu konuda da bu bir hırsızlık yani. Arabesk bu toprakların orijinal müziği değildir. Adı üstünde. Arabesk yani. Bu Arap dünyasından çıkmış. Bu darbukalar, şunlar, acı şarkılar falan böyle. Bu onlarındı. Bizim zamanında bizim bazı işte uyanık tipler, şu an rapçilerde var bu tipler biliyorsunuz. Rap aslında Amerikan kültürüdür. Amerika'nın gettolarında, o mahallelerinde konuş, e, söylenen bir, e, şarkı. Bizimkilerin şu anda yaptıkları rap de değil. Başka bir şey yani. Başka bir şey. Arabesk rap karışım bir şey yapıyorlar. Bizim millet de bunu rap diye dinliyor. Rap müziği de böyle değil. Açın bakayım A B D'deki rapçileri. Rap, rap politiktir. Siyasi mesajlar verir. Böyle şey değil. Abuk subuk değildir yani. Ama bizde o bile kaydı. Ee, onun bile şey gitti. E, olayı gitti maalesef. Onu da altını çizelim. E, bak daha ya şimdi sosyolojik konular uzadı uzadı. Daha önemli konularımız var. Demin bak sorum, e, yarım kaldı. Sonra da bak yayın uzuyor. Süremiz de daralıyor. Kısa kısa özet de olsa Erkan Türk'ten, e, vatandaşlık puanlaması nedir? Nasıl geliyor? Bir onu böyle bize söyler misin bu ülkeye, Türkiye'de?
evet, şimdi biliyorsun.
Yani, e, Erkan Türk'ten yani biz hepimiz fişlenecek miyiz abi ya da, ya da fişlendik mi?
<chuckles> Vallahi Türk Hava Yolları'na göre fişlenmişiz. Çünkü Türk Hava Yolları'nın e, sitesinden yaptığı açıklamaya göre, hatta Türk Hava Yolları gitmiş bir vatandaşımıza, Ali Kıdık Bey'e, ki gazeteci aynı zamanda kendisi, havacılıkla ilgili bir online gazetesi var. Demiş ki benim demiş güvenli sefer yolcu takip sistemim var demiş. Bu takip sistemine sen takıldın, bundan sonra seni uçağa on iki Temmuz iki bin yirmi altı tarihine kadar almayacağız demiş.
Allah Allah, evet.
Sebep ne? Sebep şu.
Havayolu şirketleri uluslararası yolcu ve bagaj taşıma şartlarına göre belirlenmiş olan kurallara uygun davranışlarda bulunmayan yolcuları taşımama hakkına sahiptir. Bu doğrultuda bizler de kurallara uygun olmayan davranışlarda bulunduğunu tespit ettiğimiz yolcularımızı Güvenli Sefer Yolcu Takip Sistemi programına alıyoruz. Güvenli Sefer Yolcu Takip Sistemi Türk Hava Yolları'nın marka imajına karşı kasıtlı olarak itibar sarsıcı veya zarar verici eylemlerde, paylaşımlarda bulunan ve benzer içerikler üreten yolcuların uçuşlarımıza belirli süre ile kabul edilmemesini sağlamaya yönelik bir sistem uygulamasıdır. Bu kapsamda marka imajımıza uygun olmayan davranışlar sergilemeniz sebebiyle Türk Hava Yolları Güvenli Sefer Yolcu Takip Sistemi'ne alındığınızı, alındığınızı belirtmek istiyoruz demiş.
Bildiririz. Evet, bir
Bu arada benim aniden bir web sitesi açıldı da garip bir şekilde, <laughs> enteresan bir şekilde.
Ya, bu aralar bende de oluyor.
Evet.
Ya, bir şey söyleyeyim mi? Bu aralar bende de oluyor böyle şeyler. Çok ilginç yani. Garip garip şeyler oluyor. Tele telefonu telefona mı giriyorlar, YouTube'a YouTube'a troll a a atıyorlar, bir şey oluyor ama garip garip olaylar hakikaten şaşırıyorum ya.
Yani garip, garip.
Ne oluyoruz lan böyle son dönemde?
Şu anda farklı bir yerden durup dururken bir site açıldı. Web sitesi, yani enteresan. Şaşırdım o, o yüzden okuyorum tekrar. Ee, diyor ki bu kapsamda marka imajımıza uygun olmayan davranışlar sergilemeniz sebebiyle Türk Hava Yolları Güvenli Sefer Yolcu Takip Sistemi'nin alındığınızı ve on iki Temmuz iki bin yirmi altı tarihine kadar uçuşlarımıza sizi kabul etmeyeceğimizi bildirmek isteriz diyor.
Neyse.
Şimdi bu bir fişleme. Neden kabul etmiyor biliyor musunuz? Adam Kuala Lumpur uçağına binmiş ve Kuala Lumpur uçağında uçağın kapısından ses geliyor. Öyle bir ses ki siz o kadar saatlik bir yolculuğu o sesle yapamazsınız. Orada üstelik konuşmuyor, sadece sesi kaydediyor. Ardından bunu X hesabında paylaşıyor. Sen misin paylaşan? Türk Hava Yolları mazeret bildireceğine adamın e-mailine bu bunu atıyor. <laughs> Bu yazıyı atıyor. Sizi almayacağız diyor. Bakın, marka imajını zedeliyorsun diyerek
Ya, çok iyi ya bu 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 ya bu bomba bomba haber ha bu. İlginç yani, evet.
<laughs> aynen öyle, bomba bir haber. Oradaki kişi Ali Kıdık Bey de isyan ediyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? İlk defa hayatımda böyle bir şeyle karşılaşıyorum diyor. İşte bu şirketokrasinin gelişidir. Şimdi anayasanın maddelerine bakın. Seyahat hürriyeti maddesi var. Yazıyorum. Anayasanın seyahat hürriyeti. Seyahat özgürlüğü. Şimdi yazdım. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yirmi üçüncü maddesine göre herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Vatandaş sınır dışı edilemez ve yurda girme hakkından yoksun bırakılamaz. E şimdi sen Türk Hava Yolları Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip bir yer. Diyelim ki sen bunu attın yurt dışında. Bir tek Türk Hava Yolları'nın sefer yaptığı bir bölge var. Abi seni altı ay boyunca yurda sokmuyor Türk Hava Yolları. Düşünsene. Yani Türk Hava Yolları dışında bir bir havayolu şirketi de yok diyelim ki gittiğin yerde.
Büyük sıkıntı, büyük sıkıntı.
Ne olacak?
Ve sen anayasanın yirmi üçüncü maddesini ihlal ediyorsun. Direkt anayasayı ihlal ediyor. Bu şirketokrasinin kurallarının ve sistemin devletin koyduğu anayasanın üzerinde olduğu yeni bir dünyaya girişimizdir. Ve bunun üzerinde
Ya geçen gün geçen gün a